Bir arayış dönemindeyiz. İşte bu arayışta ülkemiz Türkiye olarak da bir arayışı ortaya koyup bu arayışta doğru metodu koymamız, hazırlığımızı yapmamız lazım.
Bağımsız ve milli para sistemi.
Ben evet diyorum ama bundan daha iyisini yapan varsa, bundan daha iyi modeli koymuş olan da varsa ona da saygı duyuyorum, onun da peşinde giderim diyorum. Yani bakın bizim en doğruyu biz, biz biliyoruz diye de bir iddiamız yok. O en büyük cahillik zaten. Ama daha iyisini ortaya koyan biri varsa lütfen ben onun peşinde gitmeye razıyım. Talebesi olmaya da razıyım.
Nasıl olacak sorumu şimdi sorayım mı?
Nasıl olacak? Şöyle olacak.
Nasıl geçiş yapılır bu sisteme?
Bu Merkez Bankası dijital parası. İster kripto olsun, ister hali hazırdaki elektronik para gibi olsun.
Evet.
Bu para hacminde kademeli olarak yerini alacak. Ve bankalara kredi vermek için karşılıksız kaydi para üretimi ya çok ciddi sınırlandırılacak ya da yasaklanacak. Onlar sadece birikmiş piyasada toplam bulunan para hacmi üzerinden mevduat toplayarak veya merkez bankaları üzerinden para kiralayarak, para toplayarak, para alarak kredi verebilecekler. Ve bu noktada da Merkez Bankası dijital parası kripto da olabilir, tekrar ediyorum, elektronik de olabilir. Vatandaşların kullanımına sürülmeye başlanacak. Şimdi size burada sihirli bir şey söyleyeceğim. Biliyor musunuz aslında bugün Merkez Bankası'nda aynı ticari bankaların kaydi parası gibi sadece Merkez Bankası'nın kendi bünyesinde ürettiği bir kaydi para var. Evet.
Öyle mi hocam?
Her dünya Merkez Bankası'nda, her ülke Merkez Bankası'nda hali hazırdaki sistemde bir Merkez Bankası kaydi parası var. Teknik detaylara girmiyorum. Neden kullanıldığını anlatmıyorum.
Tamam.
Kitapta anlattım. Şu an kafaları ona yormayalım. Ama bu var zaten. Bu sistem sadece biraz geliştirilerek vatandaşların kullanımına sunulacak. Yani hazır. Olay hazır.
Ya
Doğru zamanlama, şey de hazır, zemin de hazır.
kesinlikle, kesinlikle ve bu şekilde devlet bu elektronik dijital Merkez Bankası parasını vatandaşların kullanımını açarak ve bunun hacmini para hacmi içerisinde genişleterek ve bankalara kaydi para üretimini ya çok sınırlayıp ya da yasaklayarak kademeli olarak onların ihtiyaç duyduğu para hacmi noktasında, çünkü onlar parayı piyasaya süremediği için ne yapıyor?
Hı hı.
Para hacmi daralacak gibi bir hissiyat doğar. Para hacminin daralması da deflasyonist, yani kötü efektler de yaratabilir. Bunun önüne geçmek için de o kadar parayı Merkez Bankası dijital parası olarak hep kademeli olarak piyasaya süreceğiz. Bu şekilde devletin, milletin parası, Merkez Bankası'nın parası kullanım olarak hacimde artmış olacak. Bu şekilde Merkez Bankalarının söz sahipliliği para sisteminde artmış olacak. Sadece hacim, bugünkü gibi faiz üzerinden parayı yönetmeye ihtiyaç duymayacak, para hacmi üzerinden de parayı yönetebilir hale gelecek. Alım gücünü kontrol edebilir hale gelecek. Enflasyonu yönetebilir, kontrol edebilir hale gelecek. Bu sekiz on yıl içerisinde devlete de bu şekilde kendi Merkez Bankası dijital parasını piyasaya sürdüğü için beylik hakkı geliri kazandıracak.
Hı.
Bu gelirler devletin borçlarını ödeyecek kadar bir kaynak yaratacak. Bunun çalışmasını yaptık. Kitabımda da yazdım. iki bin on üç iki bin on dört Avrupa Birliği üzerinde Merkez Bankaları, Avrupa Birliği ticari bankaların yirmi, yirmi, yirmi yedi Avrupa ülkesinin toplamının para hacmi üzerinde bu çalışmayı yaptık. Bu şekilde kademeli bir değişime gidildiğinde beylik hakkı sekiz on yıl içinde ne kadar doğuyor ve ülkelerin borçlulukları ne kadar Avrupa Birliği'nde diye baktık. Takribi sekiz on yıl içerisinde, takribi sekiz on yıl içerisinde Avrupa Birliği'nin de, borçlarının, devlet borçlarının yüzde seksenini kapatabilecek kadar bir finansal kaynaktan bahsediyoruz burada.
Nasıl doğru?
Bu para bugün banka sahiplerinin cebine gidiyor.
Muhteşem.
Türkiye'de de bu aynı.
Zenginler daha zengin olmaya devam ediyor diye net bir şekilde söyle, söyleriz artık. Söylenebilir burada artık.
İşte dolayısıyla bu şekilde bunu kurguladığın zaman nasılı halk diliyle, sokak diliyle, teknik dil olmadan en basit böyle anlatabilirim size.
Bu şekilde de para hacminde bizim gerçek paramızın, yani Merkez Bankası parasının kullanımı geç artacak, hacmi artacak, kaydi para ortadan çıkacak. Ticari bankaların parası ortadan çıkacak. Şimdi bu bize bir ne boyut daha getirecek? Bağımsız demiştik. Orayı unutmayalım. Bağımsız kelimesi çok önemli.
Hı hı.
Merkez bankaları bugün ticari bankalara bağımlı. Neden biliyor musunuz?
Heh.
Piyasanın dediğini yapmak zorundalar.
Neden?
Piyasanın dediğini yapmadıkları zaman, hani hepimizin ağzında bir laf vardır, her yerde duyarız. Piyasa beklentilerini Merkez Bankası karşılayarak faiz arttırmalı. Piyasa kim?
Evet.
Para hacminin sahipleri. Para hacminin sahipleri kim? Ticari bankalar. Dolayısıyla ticari bankalar piyasa ne isterse Merkez Bankası bugün onu yapıyor. Çok basit anlatayım size bunu. Para hacmi bir şirketse, para hacmi limited şirketi. Bu para hacmi limited şirketinin ortakları kim? yüzde beş Merkez Bankası, yüzde on. Çünkü hacmin yüzde onu Merkez Bankası'nın piyasaya sürdüğü para.
Evet.
yüzde doksanı kim? Ticari bankalar. O şirkette kimin sözü geçer? Bu kadar basit. Siz söz hakkınızı arttıracaksınız.
Bu kadar da net. Hı hı.
Onu da işte bu fırsatı, yani dijital parası fırsatını, Merkez Bankası dijital parası fırsatını iyi değerlendirerek. İyi değerlendirmezseniz çok kısa bir süre içerisinde birisi gelecek, yapacak ve siz ona çalışacaksınız. Onun parasını kullanmak, onun kölesi olmak zorunda kalacaksınız.
Olmaz denilirse e, neden olmaz? Tek sebebi bu söylediğiniz bağımsız olamama meselesi mi? Devletlerin borçlu olması meselesi mi? Olmaz diyen e, düşünce, diyen düşünce sadece buna bağlı olarak mı olmaz diyebilir? Yoksa bunun karşısında başka hiçbir şey yok mu?
Bunun sebeplerini de yazdım kitapta. Çünkü biliyorum, yani bunlarla hep mücadele ettiğim için hayatım boyunca neye, niye karşı geliyorlar bu sisteme?
Evet.
Bunu da yazdım.
Hı hı.
Ama sorunuza bir cesaretsizlikten dolayı olmaz diyeyim. Ee, ben nasıl cesaret edip bu kitabı yazıyorsam ve nasıl birisi cesaret edip oraya bu adam nasıl yaşıyor hala diye yazıyorsa, Bir devlet adamının da, bir kumandanın da, ya yok yani bunu şey olarak söylüyorum.
Allah Allah muhafaza etsin. Hı hı. Tabii. Hı
Bir devlet adamının da Selahattin Eyyubi gibi korkusuz olarak çıkıp bu işi yapar olmalı. Ben Selahattin Eyyubi hikayesini e, anlatmıştım sizin programda. O yüzden tekrar etmiyorum ama cesaretli olması lazım birinin.
hı.
Bir, birincisi bu. İkincisi, evet, bağımlılık muazzam derecede. Devletler alacak, devletin alacakları finansal sistem. Ondan dolayı da finansal sistem bu ranttan vazgeçmek istemiyor. Onun önüne geçmek çok zor. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Hayat her zaman alışveriştir.
Hı hı.
Ve açık konuşmak gerekiyorsa bu sistem hayata girdiğinde illa bankalar zarar da etmeyecek. Para sistemi illa zarar da etmeyecek.
Onu soracaktım. Diyorsunuz ki bağımsız ve milli parayla kimse zarar etmiyor, herkes kar ediyor diyorsunuz.
Etmeyecek.
Buna ticari bankaları da katıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Neden biliyor musunuz? Sadece kaydi para yapısında üretim yapmadıkları için bir kayıba uğrayacaklar. Fakat onun yerine çok daha ciddi oranda aracılık hizmetlerine soyunacaklar.
Hı hı.
Ve bu aracılık ve gerçek bankacılık karşılığı gelir hak edebilir pozisyona gelecekler. Bugün mesela bankada hesap tutmaya komisyon ödemiyoruz. Bankada E F T yapmaya, şuna buna çok cüzi bedeller ödüyoruz.
Hı hı.
Efendim buna benzer başka hizmetlere çok cüzi, cüzi bedeller ödüyoruz.
Evet.
Çünkü niye? Bankalar arka tarafta para üreterek para kazanıyorlar. Şimdi Osmanlı'da para vakıfları diye bir sistem vardı.
Hı hı.
Bankalar bugün bunu, bunu yapsalar ki bu private equity, bugün dünyada birçok büyük fonun kullandığı model bu.
Bak. Hı hı.
Bankacılık aslında bu. Nedir? Tasarruf sahibinden parayı toplayıp yatırım yapmak isteyene vermek. Bu modelde nasıl çalışır biliyor musunuz? Ben buna örneklemeleri de yazdım kitapta. Bankalar işte bunu yaparsa orta vadede kaydi para üreterek kolay para kazanmak yerine alın teriyle aynı parayı kazanırlar.
Hı hı.
Bakın şöyle. Ben kredi sistemlerini de değiştirmeleri gerektiğini yazdım. Bugün kredi verirken nasıl veriliyor? yüzde on faiz alırım kardeşim. Bitti gitti. Ya o adam zarar ederse yüzde on faiz alırım.
Hı hı.
Adam zarar ediyor. Nasıl ödesin?
Evet.
Yani burada zarara ortaklık yok. Sadece kar durumunda anca ödeyebilir.
Hı hı.
Ya iş kötü giderse falan filan.
Evet.
Bunlar hiç gözetilmiyor. Bankalar kanun gibi çat yüzde on faizini alıyor. İcra hukukunda da en güçlü bankalardır. İmtiyazları vardır. Konkordato, şurada burada her yerde konkordato hukukunda imtiyazları vardır.
Hı hı.
Hep imtiyaz. Hep imtiyaz. Para üretmede de imtiyaz. Başka hiçbir kurum yoktur bedava para üreten. Şimdi bugün krediyi verirken ne yapıyor banka? Karşılıksız parayı üretiyor, gidiyor veriyor krediyi. Anlattık.
Veriyor. Hı hı.
Ve bunu şöyle yapıyor. Diyor ki biri geliyor, ben bir yatırım yapacağım diyor. Onu etüt ediyor. Yatırım yapılabilir görürse ona karşılıksız kaydi para üretip para veriyor. Para hacmini genişleterek, enflasyon yaratarak faiz veriyor, para veriyor.
Hı hı.
Bizim modelimizde ise şöyle. Hali hazırda olan mevduat para hacminden mevduat ve para sahibi olan kişilere diyecek ki ya ben burada Ahmet Bey var. Bunun çok güzel bir güneş enerjisi santrali kuruyor. yüz milyon liraya ihtiyacı var.
Evet.
Ben bunun fizibilitelerini yaptım. Bu fizibiliteler çok iyi.
Hı hı.
Yılda gelir beklentimiz, örnek veriyorum, yüzde yirmi. beş yılda geri dönüş var.
Tamam.
Ben banka olarak <clears throat> kendi sermayemden bunu fonluyorum.
Hı hı.
Bana ortak girer misin?
Hı.
Vatandaş bu fonlamaya, bu kredilendirmeye ortak girer. Bankada bunun karşılığında der ki ben ama senin adına oturacağım burada üç ayda bir adamı denetleyeceğim. Teknik ekip çalıştıracağım. Fizibilitesel ekip çalıştıracağım.
Hı hı.
Onu yapacağım, bunu yapacağım. Bunun karşılığında da senin karının, örnek veriyorum, senin karının yüzde onunu alırım. Şimdi size vatandaş olarak soruyorum. Bir banka var. Akredite ekibi var. İşi bilen ekibi var. Piyasayı bilen çalışanları var. Kurum piyasanın içinde. Enerji sektörünü bilen
Hı hı.
analizleri var. Yapmış, her şeyi biliyor. Tecrübesi var.
Evet.
elli yıldır, yüz yıldır e, ayakta bir banka. Ekibi, her şeyi hazır. Bu adamlar o güne, güneş enerjisi e, kredilendirmesini cazip ve uygun buluyorlar. Kendileri de bunu fonluyorlar.
Hı hı.
O fonlarına karşılık dönüyorlar. Size diyorlar ki buna ortak gir. Siz de buna onların bu kabiliyetine inanarak ortak girebilirsiniz, değil mi? Bu bir model.
Güvenir ve evet, güvenir ve girerim.
Bu birinci modeldir.
Güven ortamı diyor.
Bu hem bu hem de aynı zamanda bakın işin içinde hiç faiz olmayan bir modeldir.
Tamam.
Hani şöyle söyleyelim, e, bu noktada faize hassas vatandaşlarımızın da aslında acayip derecede tercih edebileceği bir modeldir.
Hı hı.
Mevduat almayacak, kar ortaklığı alacak oradan ve hangi yere yatırıldığını bilecek parasını.
Evet.
Muazzam bir model. İki, bazı insanlar vardır ki ya yok ben öyle ben faiz, fix faizimi almak istiyorum. Başka türlü rahat uyumam. Ha, okey. Onlara da diyecek ki bak kardeşim benim enerjiye verdiğim krediler var. Benim efendime söyleyeyim tarıma verdiğim krediler var. Benim spor kulüplerine verdiğim krediler var. Benim efendime söyleyeyim inşaat sektörüne verdiğim krediler var. Her sektördeki karlılık farklı olduğu için hangi sektörde paranı kredilendirmemi istersin diye soracak.
Hı hı.
Veya karma bir kredilendirme fonuna mı paranı yatırmak istersin? Fix faiz getirisi istiyorsan sana örnek veriyorum sadece yüzde üç veririm. Üstünü banka cebine indirir. Çünkü hakkıdır. Riski orada banka alıyor çünkü. Ama gerçekte yüzde on beş kazanılacak belki. Banka yüzde on iki kazanacak işte orada.
Evet.
Ama riski aldığı için ve hizmet verdiği için ve kişiye sadece yüzde üçü garanti ettiği için.
Hakkıdır diyor.
Hakkıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla bir üçüncü model de bu birinci ve ikincinin karması. İşte bu modeller ciddi aslına bakarsanız beş yüz yıldır bir Osmanlı'da para vakıflarında Fatih Sultan Mehmet tarafından kurulmuş olan para vakıflarında kullanılan modeller.
Kullanılmış bir model. Hı hı.
Ve bunu bugün kullanmadık. Sadece Fatih de kullanmadı. Dünya var olduğundan beri kullandı. Bunu eski papazlar tarım için kullandılar bu modeli. Ya gel sen de bunu kullan. Niye yoktan parayı var edip para sisteminde para hacmini genişletip enflasyon yaratıp bir de üstünden faizi arttırarak daha çok faiz alıyorsun?
Neden olmasın?
Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Daha basit anlatamam.